Bugün pazartesi arkadaşlar, akşamüstü. Hava sıcak. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Ferhat Göçer Bey'e mama ve konserveler için. Sularını da tazeledim. Burada kalan arkadaşların. O annecik de gelmiş buraya. Gel anneciğim, ye sen de ye. Doyur karnını, senin oraya da şimdi getireceğiz. Ye sen ye. Senin oradakileri de yersin. Anlı Beyaz sen de yer misin? Gel Anlı Beyaz yukarıda. Anlı Beyazcığım gelsene. Ne oldu, Adana kebap mı yedin? Sen bilirsin. Sularınızı da koydum. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar sizlere. Ferhat abimize teşekkür etmeyi unutmayın, tamam mı? Sularınız da burada. Gölgeden ayrılmayın. Çok sıcak var arkadaşlar. Tamam mı? Bak güneş çarpar. Afiyet olsun annecik sana da. Porsuk kız, ha, porsuk kız ileride. Tabii kuşlarımız da var etrafta. Bugün pazartesi, sakin, ormanın içinde kimse yok. Bu dört arkadaşımdan sonra şimdi aşağı gideceğim Çiko'nun olduğu yere. Sürmeli'nin olduğu yer var. Bir de park müdürünün oradaki bir köpek rahatsızlanmış, boynundan ısırmışlar herhalde. Ona ilaç verelim mi dedi. Şimdi onun yanına gideceğim. Ona antibiyotik vereceğiz bakalım. İnşallah çok şey yoktur. Rahatsızlığı yoktur. Gel anneciğim gel, korkma gel. Korkma gel. Gel. Hadi bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Tamam, ben şimdi anneciğin yavrularının yanına gideyim.